Herkese selam. Güzel bir günden. Arkadaşlar ben şimdi nereye gidiyorum? Anlatmaya gerek yok. Arkada görüyorsunuz nereye gittiğimi. Kışlık lastikleri taktırmaya gidiyorum. Sevgili dostlarım. Burada her sene Ekim ayında ve Nisan ayında kışlık yazlık olmak üzere lastikleri değiştirmek mecburiyetindesiniz. Çünkü Allah korusun e, yaptığınız bir kazada sigorta eğer yanlış lastik takmışsanız, mevsime göre lastik takmamışsanız size ödeme yapmıyor. Evet, biraz bir yolumuz var lastikçiye. Benim bu lastikçiye randevusuz gidiyorum. Benim iş yerim de orada zaten. Ben kilometresine bakayım şu anda arabanın. Arkadaşlar ben e, yazlık lastikleri taktığım zaman Nisan ayında araba otuz dört bin kilometreymiş. Ben yola vereyim, öyle konuşalım, siz de yolu seyredin. Evet arkadaşlar, ben geçen Nisan ayında yazlıkları taktığımda otuz dört bin kilometreymiş. otuz dört, otuz dört bin beş yüz kilometreymiş. Ben onları yazıyorum çünkü. Yazlık kışlık taktığım kilometreleri. Şu anda araba kırk üç bin altı yüz doksan kilometre. kırk dört bin kilometreye geldi. Yani aşağı yukarı on bin kilometre yakın, on bin kilometre yakın yol yapmışım. Bütün yaz sezonunda. E, bunun zaten altı bin kilometresi Türkiye'ye gittim geldim. beş bin sekiz yüz beş bin dokuz yüz o aralardaydı. Çünkü çok dolaştım. Buradan Saroz'a gittim. E, Bulgaristan'dan Saroz'a gittim. Buraya da radar koymuşlar arkadaşlar. Görüyor musunuz sevgili dostlar? Bu radar burası otuzluk. Bu radarı haftanın belli günlerinde belli yerlere koyuyorlar. Bu çekici romork. Arabanın arkasına takıyorlar. Olmayacak yere koyuyorlar bu radarları. Evet, Saroz'a gittim. Saroz'dan e, biliyorsunuz videolardan takip ettiniz zaten. Oradan Datça'ya gittim. Bayağı bir kilometre. Datça'dan İstanbul'a geldim. İstanbul'dan da tekrar Bulgaristan üzeri, Sırbistan üzeri Almanya'ya dönüş yaptım. Toplam beş bin sekiz yüz kilometre yol yapmışım. E, kalan beş bin kilometre de beş bin bile değil. <coughs> dört bin küsur kilometre de Almanya içinde yap-, Almanya içinde yapmışım. E, ben hafta arası zaten araba kullanılmıyor. Bir alışverişe falan gidip geliniyor. Arada bir Zürih'e gidiyorum. E, bir iki eş dostla ziyarete gidiyorum. E, o kilometrede öyle oluyor arkadaşlar. Normalde pek bir kilometre sayılmıyor. Bu iki lastik arasındaki değiştirme zamanında.
Şimdi kışlık lastikleri takarken yine kilometre yazacağım. Bakacağım Nisan ayına kadar. O belli bir şey ki yani yazın yaptığım kilometre olmayacak. Çünkü sıla yolu olmayacak kışın. Olmadığı için o kilometreyi bulamayacağım. Daha da az kilometre, yani beş altı bin kilometre falan bir şey yapacağım. Bu da ne demek? Lastiklerin ömrü biraz daha fazla uzun olacak demektir sevgili dostlar. Evet, bu lastikçiye dediğim gibi randevusuz gidiyoruz. Ee, benim iş yerimin yanında, beni zaten tanıyor. Şöyle sol tarafa geçeyim de trafik önde daralıyor. Geç kardeşim, sağ yaptın, şimdi sol yapıyorsun. Nereye gideceğini bilmiyorsun. Yabancı olsan neyse diyeceğim ama burada da bir radar var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar radar değil, tuzak bunlar. Yani e, çok büyük bir gelir geliyor buradan belediyeye. O yüzden her köşeye bir tane yerleştiriyorlar. Ve bunların yerleri haftada bir iki gün kalıyor, değişiyor. Bir iki gün kalıyor, değişiyor. Devamlı oynuyorlar. Mobil radar oldukları için. Evet, biraz bir yolumuz var. Lastikçi de inşallah fazla kalabalık değildir. Kışlık lastikleri takmak mecburiyetindeyiz. Ekim-Nisan arası. O yüzden kanunlara uymamız gerekiyor. Burası da seksenlik bir yol. Burada da ileride sağda bir tane var. Daha ileride iki tane radar var ama ben ilk radara geçeceğim. İkinci radarlara gelmeden sağdan çıkış yapacağım. Güneşli güzel bir gün. Yani şöyle bir baktığınız zaman ya bu mevsimde lastik mi değişti? Daha güneş, daha pastırma yazı oluyor diyeceksiniz ama eninde sonunda bu değişecek. Yani bugün değiştirmesem haftaya, haftaya olmazsa ay sonunda, yani muhakkak değişmesi gerekiyor. Madem aldık, bunları değiştirmek zorundayız. Evet, e, bu sene Sıla yoluna gittik, geldik çok rahat bir şekilde. Giderken de pek fazla beklemedik tabii mevsim itibariyle. Tünellerde hiçbir e, sıkışma, tıkanıklık olmadı. Kapanma gibi bir olay olmadı. Dönüşte yalnız bir Bulgaristan'da bir üç saat, Türkiye ile Bulgaristan toplamı Bulgaristan'a girene kadar, Türkiye çıkış, Bulgaristan'a giriş e, çıkana kadar bir üç saat bekledik. O da ben e, yaptığım o Sıla yolu Ekim videosunda söyledim.
Ee, ertesi gün Bulgaristan'da seçim olduğu için e, Türkiye'de yaşayan Bulgar vatandaşları oy kullanmak için sınır kapısına akın ettiler. O yüzden bir bekleme oldu. Arkadaşlar diğer kapıda, kapılarda, yani Bulgaristan'dan sonra hangi ülkeler geliyorsa Sırbistan, Hırvatistan, Slovenya, Avusturya, Almanya, hepsini toplasanız ben yarım saat beklemedim. Yani iki araba, üç araba vardı bütün sınırlarda önümde. Hiç de bir problem çıkmadı. Öyle aranma taranma gibi. Sadece bir e, Bulgar'da bagaj açtırdılar. Diğer ülkelerde, yani bazı ülkelerde şey bile sormadı. E, arabanın kağıdını bile, ehliyet bile sormadı. Yalnız Bulgar'da sordu arabanın kağıdını. Bir de pardon Sırbistan'da sordu arabanın kağıdını. Diğer ülkelerde Hırvatistan'dan çıkış zaten yok gibi bir şey. E, pasaporta dahi bakmadılar. Pasaportu uzatıyordum, geri veriyordu adam açmadan. Çok rahat bir yolculuk e, oldu benim açımdan. İnşallah herkese böyle rahat gidiş geliş Allah nasip etsin. Buradan sola döneceğiz biz. Aslında doğru gidip e, gitmemiz lazım ama ileride yol inşaat var. Her tarafta inşaat var. Bu Stuttgart yirmi bir yeni yapılan e, demir yolları, trenlerin al, e, alttan geçen tren rayları, Stuttgart'ın çevresi, Bahnhof'un çevresi sevgili dostlar karma karışık bomba atılmış gibi. Yani nereden, kimin nereden gittiği belli değil. İnşallah düzelir. Ama tabii onu düzelene kadar ben onu göremem. Başka mesele. Artık arada sırada geldiğim zaman bakarım. Oraları görürüm. Evet arkadaşlar, lastikçiye geldik. Yazlıklar çıktı. Yazlık lastikleri çıkarttık. Kışlık lastikler takılıyor. Kışlık pabuçlarını giyiyor araba.
Benim yeğenim çalışkan maşallah.
Vallahi Burak canavar gibi lastikleri değiştiriyor Burak.
Çalışkan yeğenim benim.
Normalde bu yazılar yazılıyor arkadaşlar ama bu benim lastikçi her seferinde bunlara balans ayarı yapıyor. Ve lastik,
Kışlıkların da bu kış gider he.
kışlık lastikler güzel güzel, daha öbür kış da götürür onlar.
Bu kış gider.
Daha profilleri var.
Rahat yani bu kış rahat gider de.
Fazla kilometre, fazla kilometre yapmadığım için gider.
Ha.
Evet, normalde e, arabanın takosunda arabanın takosunda iki nokta altı yazıyor.
Bu kış gider de öbür kışa bir şey diyemem.
Lastik basınç ayarları. Ee, bizim Burak da iki nokta altı basıyor lastiklere.
Orada yetişecek mi?
Evet sevgili dostlar, bir lastik değiştirme videosunda hemen hemen sonuna geldik. Bu e, yazlık lastiklerin jantları, lastik ebatları daha bir yüksek, jantlar daha güzel görünümlü. Arabanın duruşu daha güzel oluyor. E, bu kışlık lastikler biraz ufak. Kışlık lastikler benim on altı sol.
Küçük beyefendi var ya evde.
Diğerleri on sekiz sol. Yazlıklar on sekiz sol.
Akşam yaptık.
Ama pek bir şey fark etmiyor. Zaten pek fazla kullanmıyorum. Yani arada sırada bir Zürich'e gidip geliyorum. Başka bir şey, e, onun dışında sıla yolu falan yapmıyorum. Kışın. Arkadaşlar lastikler ve jantlar arabayı gösteren olay.
Abi lastik, lastik, lastikleri götüreceğim. İçeri mi atalım?
Gö- götüreceğim, içeri atalım abi. Benim kelede yer var, içeri atalım. Torbalar da orada. Evet, yazlık lastikleri paketleniyor. Bir dahaki Nisan'a kadar yazlık lastikler uyuyacak. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lastik değiştirme videosu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.